yapamazsan. Savcı sayar mıdır? Ne şerefsizin tekidir. Elini, kolunu elinde de elinde e, belediye var. Dolaşıyor. Bir tane baba it. Ya bir taş atın. Bir ta taş, taş, taşları bir taş atın ya. Adam bilsin ki her sağında sonuna taş gelebilir. Adam yok böyle bir olay ya. Yok böyle biri. Şimdi bazı olaylar var diyelim gücünüz yetmez. Ulaşamıyorsunuz kurumaları var, 304 tane kuruması var, polistir, komiserdir, emniyet amiridir, İçişleri Bakanıdır, bakandır, milletvekilidir, her neyse. Ya sağ, savaş, sayan savcı nedir ya? Vallahi bile savaş savcıyı susturan tarih olur, efsane olur, Çakıvara olur. Neden yap? Siz neye bekliyorsunuz? Neye, neye? Ben 20, 18 yaşındaki gence sesleniyorum. He? 18 yaşındasın. Destan yaz. Efsane ol. Yiyeceksin 20 sene. 38 yaşına, 40 sene, 40 yaşına tık gibi delikanlı çıkacaksın. Bundan daha neyi var? Ben bunu size yol göster, Ben söylüyorum. Ben, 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 ben. Ben söylüyorum. Ben. Susturun. Birileri çıksın. Bunları susturun. Partiyle alakanız olmasın. Siz partili de olamazsınız. Ben HDP'ye söylemiyorum. Pekkeli'ye söylemiyorum. Kezeke'ye söylemiyorum. Söylemiyorum. Ben sıradaki Kürt gençlerine sesleniyorum. Sabahtan akşama kadar sokaklarda Tiner içeceğinize, şarap içeceğinize, atıp tutacağınıza, karı peşine dolaşacağınıza destan yaz, efsane ol, be gerizekalı! Git gerizekalı, git efsane ol, destan yaz, çekovara ol, hayvan! Ha yapmıyorsun onu? Ben kırdım deme, alnına da, alnına da bir, deş, alnına da devşirme diye yaz, alnına. Dehşirme diye yaz. Git İstanbul'a mı dolaşıyorsun? İzmir'e mi dolaşıyorsun? Antalya'ya mı gidiyorsun? nere cehennem oluyorsan ol. <laughs> yahu çıldırmamak elde değil. Yahu sizin derdiniz hepinizden. Ya düşmanın suçu yok. Var, var, var. Her gün söylüyorum. Her gün. Vallahi, billahi AKP'nin, MHP'nin İçişleri Bakanlığı, miskali zerre suçları yok tam tersine ben on.